Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha önceki yapmış olduğum çantamızın sapının yapılışını anlatacağım. Ben öncesinde çantanın sapının siyah olmasını istediğim için bu şekilde ördüm, hazırladım. Şimdi bu çanta sapımız nasıl yapılıyor? Açık renkte onu göstereceğim ve sonrasında da üzerine nasıl dikiyoruz onu göstereceğim. Ben bu şekilde bir tarafını ördüm, diktim. Bakın bu şekilde. Sizler istediğiniz şekilde dikebilirsiniz. Şimdi şöyle kenara alalım. Ve burada çanta sapımızı nasıl yaptık onu göstereceğim. Açık renkte göstereceğim küçük bir miktar. Öncelikle 6 tane zincir çekeceğim ilk başlangıç için düzgün yapabilmek adına. 6 zincirimizi çektikten sonra bu kenar birinci, sonra yanından 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimizi çıkarttıktan sonra teker teker 1, 2, 3, 4 ve 5. Tunus işi tekniğinde bu şekilde geri geri geliyoruz. Sonra tekrardan buradaki ilk boşluğu atlayıp ikinci boşluğa batarak 1, 2, 3 tane aradan çıkarıyorum ve en son kenar ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkarıyorum. Tekrar birer birer bunları alarak geliyorum. Yine bakın birinci boşluğu atlıyorum. İkinci boşluğa batıp 1, üçüncü boşluk 2, üçüncü boşluk 3. Kenarla birlikte 4, en son kenarla birlikte 5, 2, 4, 5 tane ilmek oluyor. Sonra bunları teker teker bu şekilde alarak geliyoruz. Çantayı ne kadar uzun saplı istiyorsak o kadar örüyoruz bu sapları. Ben ortalama bir sap yaptım. Burada sadece anlatmak istediğim genel olarak çanta sapının tekniği. Bakın bu şekilde. Güzel bir teknik. Arkadan bu şekilde görünüyor. Önden böyle. Şimdi şöyle kenara alalım bunu. Burada görmüş olduğunuz gibi öncesinden yapmış olduğum sap.
Şimdi bunu iğne ipliği takarak dikeceğim. Bakın burada da kalın ipleri normal dikiş iğnesine, yani bu örgü iğnesine nasıl takıyoruz onu da şu şekilde göstereyim. İğnenin deliği kendimize bakacak şekilde bu şekilde tutuyoruz. İpi de arkasından tutup gerdirerek böyle katlayıp çektiriyoruz. Sonrasında da iğnenin deliğinden takıyoruz. Kalın ipleri örgü iğnesine rahat geçirmenin bir tekniği bu da. Şimdi burada şöyle çantamızı önümüze alalım. Sap çantanın iç kısmında kalacak şekilde, yani örgünün düz kısmı üstte, çantanın şöyle altına dik getirerek bu şekilde alt tarafta. Ben burada pembeyi kendime baz aldım. Diğer yüzünde yaptığım gibi. Sizler daha aşağıdan da yapabilirsiniz. Bu şekilde üstten takıp alttan alıyorum. Karşılıklı sanki zımbalamışız gibi bu çantayı, sapı çantaya zımbalıyormuşuz gibi karşıdan karşıya aynı yerden 3 ya da 4 kez yapıyoruz. Ben 3'er kez yaptım. Sonra biraz üst kısmı, gri'nin üst kısmından yine aynı şekilde alttan üstte zımba görüntüsünü veriyoruz yani burada. İsterseniz çapraz da yapabilirsiniz. Ben burada bu şekilde yapmak istedim. Aynı yere 3 kez bunu da yaptıktan sonra kenarlarında açılma yapmasın diye şu şekilde karşılıklı çantanın sapıyla örgüyü birbirine aynı şekilde diğer kenara da şöyle örgünün içinden geçirtirelim iğnemizi, ip takılmasın. Burada da aynı çantayla sapını birbirine burada sabitliyoruz ki açık görünmesin. Evet. Alt ucunu da buraya sabitledikten sonra ipimizi koparacağız. Evet. Bakın. Mümkün olduğunca sağlam olsun. Diğer ucunu da aynı şekilde bu kenara yapıyoruz ve çantamız bitti.
Çantamızın en son hali bu şekilde. Saplarını da yaptık. Çok kullanışlı güzel bir çanta oldu. İsterseniz örgü çantası yapabilirsiniz, İçine ipleri koyarak. İsterseniz plaj çantası olarak kullanabilirsiniz. Çok amaçlı güzel bir çanta oldu. Boyutu da ideal oldu. En son halinde böyle görmenizi istedim. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.